Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hangi oyundayız Ertuğrul?
Karınca oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oyunu sevmişsiniz, ikinci bölümünü istemişsiniz. Biz de dedik ki neden olmasın. Bu arada sizlere bir müjdemiz var çünkü yorum kralı da geri döndü. Onu da çok istemişsiniz. Hadi gelin şimdi videomuzun yorum kralını okuyalım. Görkem Baba Pili demiş ki videoyu izlerken bizi zevki sefa alemlere çıkaran Roblox TV kanalına teşekkür ederiz demiş. Adamsın.
Adamsın Görkem.
Biz bu arada ilk bölümden sonra bayağı bir geliştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 46 seviyeyim. Parama bakar mısınız? Ertuğrul sus ve parama bak. Mesela dur, kraliçe gidiyor.
Ah.
Kraliçe karınca gidiyor hatta. 75 milyonluk kraliçe aldım az önce. Evet, yanlış görmediniz. 75 milyonluk karıncayı şu anda koydum. Gelin size kolonimi de göstereyim. Bakalım neler var. Ertuğrul'la biz şu anda var ya, yani inanılmaz bir şeyiz bu oyunda.
Evet.
Çünkü bu oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz oyundan çıktığınızda bile karıncalarınız çalışmaya devam ediyor. Boşuna dünyanın en çalışkan hayvanları demiyoruz bunlara. Oyuna bir girdik. Deli gibi paramız var. 100 milyon falan param vardı. Tabii biz bayağı bir oynadık konusuna biraz daha geliştik. Şu anda kolonim bu şekilde. Şimdi yukarı geri çıkalım. Amacımız maksimum seviyeye ulaşıp kolonimizi maksimum seviyeye çıkarmak olacak. Acaba 50 seviyede biter mi oyun? Ne diyorsun Ertuğrul?
Bir şey diyeyim mi? Bence bitmez.
Deneyip gör. Aa, elektrikli bir şey gidiyor orada. Aa, oha. Bir tane daha royal geldi ama onu alacak para yok. Şuradan bir de bakalım neleri açmışız. Şurada bir tane karınca var arkadaşlar. Bu galiba elektrikli karınca olabilir. Bunların altın versiyonları var. Bende altın kraliyet karıncası da var. Diamond'lardan herhangi bir şeyim yok. Mesela bunu alsam mı 50 binlik? 50 binlik bende iş yapmayacağı için almıyorum arkadaşlar. 300 binden aşağısını kabul etmiyorum artık kolonime. Kimse kusura bakmasın.
Ben de.
47 seviyede ulaştım. Level atlamak da eskisi kadar kolay değil ne yazık ki. Bakmayın bizde bayağı bir karınca olduğu için güçlü güçlü onlar fazla fazla topluyor ama yine de birazcık uğraştırıyor. Sende Ertuğrul hangi karıncalar var ya, ben seninkine girebiliyor muyum?
Evet, benimkine girebiliyor musun?
Bir bakalım bakalım bakalım, ben Ertuğrul... Aa, ziyarete gelebiliyorum galiba seni. Aa, Ertuğrul'unkine girdim şu anda. Bakalım Ertuğrul'un neleri varmış, bir önceki bölümden neleri geliştirmiş. Oo Ertuğrul, sen de buradasın.
Burada takılıyorum.
Senin karıncalara tıklayıp tıklayıp bakabiliyoruz. Sende bayağı ışıl ışıl bir sürü şey var. Sen bunları nerede aldın oğlum?
Video başlamadan önce.
Kristal karıncaları toplamış burada. Bayağı bir kristal karıncası olduğunu görüyoruz açık pembe renkte. Şu ateş karıncaları bende de var ya. Bunları atmak istiyorum ama neyse ileride atarız diye düşünüyorum.
Ben atacağım.
Dur ama şu an atarsan gücünü yavaşlatabilir birazcık. Ertuğrul dedi ki şu an ateş karıncalarına ihtiyacım yok dedi. Ben de atsam mı bilemedim ya. Bir gireyim şöyle. Oyunun başından beri ama bunlar bizim güçlenmemize yardımcı oluyorlar Ertuğrul.
Yapacak bir şey yok. Artık işimize yaramıyorlar.
Şöyle bir gücüne bakalım. Harbiden de işimize yaramıyorlar ama karınca sayım dolduktan sonra atarım ben bunları ya. Şu an nedense seviye atlamamı yavaşlatır diye atmak istemedim.
Ya da ben de mi atmasam?
Bence şu an atma Ertuğrul. Yani karınca sayın 50 olduktan sonra atabilirsin. Şimdi birazcık karınca avlayalım. O zaman şu 50 binlikleri alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Madem ateş karıncalarını çöpe atacağız, titanları 50 binlik olanları da alalım. Onların yerine onları koyarız.
Yalnız Titanlar da işe yaramaz ki şu an.
Ertuğrul bir önceki bölüm Titan almak için kavga ediyorduk birbirimizle. Şimdi nasıl işe yaramaz?
<laughs>
Aha 300 bine bakın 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 bakın. Altın karınca geldi. 300 bine ben şu anda bunu çektim. Hop.
Ben alacaktım.
Yok öyle. Titanları almaya devam ediyorum ben. Ateş karıncası yerine titanlar koştursun sağa sola. Daha güçlüler. Daha fazla bize para kazandırırlar. O yüzden titanları almaya karar verdim.
Ben direkt güçlüleri alacağım.
Ertuğrul geleceksin buraya, bak kapışacağız şimdi. Yok sen aldın, yok ben aldım. Git git, gelme git.
Asıl sen git.
Parası da benden daha fazla. Titan alacağım. Ben titanları alacağım bu arada. İki tane daha karınca alayım gideceğim kardeşim, tamam mı?
İzin vermeyeceğim titan almana.
Hadi bakalım. Bakalım kim daha hızlıymış o zaman göreceğiz. Tam şu yandan bakıyorum.
Ben de bakıyorum.
Bak Ertuğrul, benden daha hızlı olamayacaksın ki. Sürekli dandik karınca gönderiyor şu anda. Hadi abicim gönder ya, güzel bir şey gönder ya.
Titan gelecek ben.
Hop altın karınca.
Al!
Bak bakayım alabildim mi? Aa alamamışsın çünkü ben almışım. Arkadaşlar ben az önce bir öksürük komasına girdim. Ertuğrul o sırada kristaller, goldlar, titanlar ne varsa toplamış ya.
<laughs>
Oğlum bak elindekileri koy, zaten koloninde yer yok daha bak. Benim de son bir karınca alma hakkım var zaten. Hadi sal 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 burayı sal. Bütün karıncanı doldurdun zaten.
Hayır salmayacağım.
Oğlum yerin yok yerin. Benim de son bir tane yerim var zaten karınca koymak için. 50 bine bunu da aldım. 50 binlik de iş yapar. Hatta şöyle birkaç dakika daha beklesem 50 binlikten sonra genelde çünkü güzel karıncaları yolluyor oyun. Ben 48 seviyede olmuşum. Aha bakın en pahalısı bu arkadaşlar. 1 trilyon değerinde. Uf, elektrikli karınca bu var ya, tek başına bütün oyunu taşır.
50 tane karıncan olunca şunları saklıyordun ya.
Evet.
Ben işte 50 tane karınca yaptım.
Tamam o zaman dandik olanları. Oha iki tane arka arkaya altın verdi, ikisini de aldım. Ben şu anda karınca yumurtası biriktiriyorum. Birazdan dandik karıncalarımı kovacağım. Yani ateş karıncalarını yerlerine bunları koyacağım arkadaşlar.
Ben şu an ateşleri kovuyorum.
Aha kristal geldi. 3 milyon değerinde bunu da aldım. Güzel. Bayağı sağlam yumurtalarla koloniye geri döneceğiz. Hadi 49 seviye olmamıza da az kalmış. Burada oha! 8 milyona altın titan aldım. Altın kristal miydi veyahut da? Titan. Aynen titan ama böyle altın altın bir şeydi Ertuğrul. Bayağı güçlü. Oo ben var ya çok fena gelişeceğim koloniye geri döndüğümde. 49 seviyede oldum. Hadi oğlum 50 seviye. Şu anda gümüş koloniyiz. Altın koloniye dönüşmek istiyorum. Bak bak Ertuğrul bizim koloniye bak. Herkesin kolonisindeki karıncalar minnacık şey taşıyor. Bizimkilere bak, kocaman kocaman parçaları taşıyorlar. Çünkü seviyeleri çok yüksek. Royal'i alamıyorum ne yazık ki. 75 milyon param şu an yok.
Abi level 50 olacaksın.
Evet sen iki tane Royal geldi. Oha Titan.
Titan.
Hop sen mi aldın? Sen aldın. Tamam ya, bende zaten 8 tane yumurta var şu anda.
<laughs>
Ben kolonime geri gidiyorum Ertuğrul. Burası sana emanet. Şu dandik karıncalarla artık bir vedalaşalım. Bizi bugünlere getirdiniz. Teşekkür ederiz. Ama her şeyin sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik diyorum ve şu kırmızı olanları artık kolonimden kovuyorum arkadaşlar. Üzülerek. Bir yandan da seviniyorum. Çok daha güçlü Karıncaları koyacağım çünkü. Şöyle bir koyalım hatta hızlı hızlı elimizdekileri. Koy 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 koy. Ha, 50'de 50 olmuş, tamam, birazcık daha kaldıralım. Kaldır. Seni de kaldır. Şunu da koyduk, bunu da koyduk. Tamam. Şu an şunları silmeye gerek yok arkadaşlar. Yeterli yumurtaları sağladıktan sonra sileriz zaten. Şöyle bir tekrardan bakalım. Şu ışıklı karıncayı zaten alamam. 1 trilyon para istiyor. Onun için yani 3 gün falan oyuna girmemem lazım. Tekrardan dışarıya çıktım. Ben benim karıncaları izlemek istiyorum. Mesela bunlar kaç seviye acaba? Koçum sen nereye gidiyorsun? Şu sarı olanı gözüme taktım. Bakalım neyi kapıp getirecek bize? Elmanı, oğlum elmanın tamamını aldı götürdü. Diğer adamların karıncaları bir ısırık alıyor. Bizimki tamamını alıp getiriyor Ertuğrul.
Evet.
Of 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 koçum benim ya. Boyundan büyük şeylere girişmiş şu kristaller çok güçlü Ertuğrul. Baya baya küp küp şeyleri getiriyorlar. Şu kraliyet karıncasını takip edeceğim şu anda. Aha şurada. Görüyorum onu. Bakalım nereye gidecek. Hedefi neymiş merak ediyorum. Ama bu bir seviye olanı. Bir dakika, bende daha güçlüsü vardı bunun. Şu muydu? Aynen, bakın 11 seviye kraliyet karıncası şu anda. Gücü 1094. Çok meraklıyım. Her şeyi taşıyabilir bence oyundaki. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum bir karar versen nasıl kraliyet karıncasısın ya? Hiçbir şey alamadan geri döndü bu. Ne yapıyorsun? Oğlum bir şey alsaydım. Arkadaşlar kraliyet karıncaları çalışıyor gibi gözüküp çalışmıyorlar.
Çakallar onlar.
Harbiden sende var mı kraliyet karıncası?
Yok.
Benimkiler birazcık beni dolandırıyor gibi geldi arkadaşlar. Burada da bir tane kraliçe karınca var. Görev mörev veriyor. Karşılığında para falan veriyor bize. Bir tane mesela kraliyet yumurtası edin diyor ama ben edindim zaten. Şu an alacak param yok.
Gelse şu an ben de ağlamam.
Asıl ben şundan almak istiyorum Ertuğrul'u ya. Baksana.
Ben de.
Ama zor tabii ki. Ya param yokken geliyor. Param varken gelmezsiniz. Param yokken arka arkaya geliyorsunuz. Yazıklar olsun ya. Oo Ertuğrul. Ben 50 seviyeye doğru gidiyorum. Bak çok az kaldı. Sen de 48 olmak üzeresin. Aa titan. Titanları ben alıyorum he. Ateş karıncaları yerine titan koyuyorum. Sen titan almıyor musun?
Arada bir.
Keyfine göre diyorsun ha. Aha 50 seviye oldum.
Evet.
Altın koloni oldum. Maksimum koloniye ulaştım. Maksimum seviyeye ulaştım Ertuğrul. Çak. Hadi o zaman sıra sende.
Yaparım ben de.
Ertuğrul'u tekrardan kap. Oğlum hepsini çekiyorsun ya. İşler kızıştı.
<laughs>
Oğlum sen nasıl benden önce çekiyorsun bunları? Dur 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 dur. Birazcık da ben alayım ya. Tamam 50 seviye olduk da yani daha güçlenmeye ihtiyacımız var sonuç olarak. Göreceğiz. Son gülen iyi güler Ertuğrul. Son gülen iyi güler. Bunu bende, bu bende. Şimdi bir tane 50 binlik yolla şuraya. Hadi 50 binlik yolla.
Bak şimdi 50 binlik yollayacağım.
Hop 300 binlik, o da bende. Hadi bakalım.
<laughs>
Sen oğlum ateş karıncasını al ya. Senin gibi eziklere yeter yani. Sen boş ver şu böyle pahalı karıncaları, tamam mı?
Ya sen de 20'lik al. Sana 20'likler yeter.
Bak bak iki eliyle de hazırda bekliyor. Ben de bekliyorum. Çıktığı anda şu anda fena bir savaş olacak Ertuğrul ama ben alacağım. Herkes biliyor. Hadi oğlum bak bir anda gelecek ha. Bir anda kesin pahalı bir şey gönderecek. Sürekli dandikleri yolluyor ya.
Evet.
Hadi oğlum gönder artık. Hayda.
Göndersene birader.
Bence birimiz gitmeli. O da sen.
Hayır sen.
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 Hop oğlum bunu alamayım. Bu ne bu ne? Buna var ya. Bütün karıncalarımı satsam anca alırım. Titan geldi, aldık. Hadi bir tane 50 binlik yolla artık. Ateş karıncalarını tamamen kaldırmak. 2 tane 1 milyonluk yolladı. Oha. Hadi be kardeş, hop bunu da ben aldım. Ertuğrul ayakta uyuyorsun biliyorsun değil mi? Bir tane sen aldın. 6 tane ben aldım. Hop bunu da ben aldım. Görüşürüz. Tamam, ben kolonime geri gidiyorum. Bunları koyacağım. O sırada Ertuğrul toplasın ne varsa. Güzel bir şey gelirse söyle, tamam mı?
Tamam. Abi 50 binlik geldi, aldım.
Al al. Ben şimdi bunları bir kovacağım arkadaşlar. Ateş karıncaları, kusura bakmayın, sizlerle tanışmak büyük bir zevkti ama artık işime yaramıyorsunuz. Lütfen kendinize başka koloni bulun. Oo, bende son 3, 4, 5 tane ateş karıncası kaldı. O 5 karıncayı da değiştirmeye karar verdim ki bütün karıncalarım harbi güçlü karıncalar olsun. Oğlum bu kimin karıncası? Ertuğrul'un karınca. Kaç seviye bu? Oha!
<laughs>
Şu balıt karınca çok güçlü. Aşırı güçlü. O bendekiler de öyle. Uy. Bak diğer karıncalara bak, minnacık minnacık şeyler topluyorlar. Bir de bizimkilere bak.
Evet.
Aha balıt gel buraya. Hop Ertuğrul'a bak. Oğlum sen ne yaptın? Bir tane bile ateş karıncası yok. En dandik karıncası Titan. Arkadaşlar bir dakika, şu karıncalardan biraz daha toplayayım. Ertuğrul'un kolonisine gireceğiz. Görün bakın. Hop 300 binlik güzel. Şu Titan'ı da aldıktan sonra ben kolonime dönüyorum. Kalan ateş karıncalarıyla da vedalaşıyoruz. Sonra Ertuğrul'la koloni kapıştırması yapacağım. Hangimizinki daha iyi? Tabii ki de benimki ama.
Ya benimki daha iyi ya.
Aynen kardeş, aynen. Şunları hemen bir kaldıralım. Artık ateş karıncası kalmadı. Balıtları koyuyorum. Şunları koy. Bayağı da bir biriktirmişim bundan. Altın da varmış, onu da koydum. Bir tane de titan koyalım. Bir titan da elimizde kaldı. Benim de şu an en kötü karıncam titan. Mavi olanlar titan. Şu bordo olanlar balıt. En güçlüleri arkadaşlar şu pembe olanlar. Royal karıncasından 2 tane var bende. Şu kristal karıncadan 3 tane var. Altın karıncadan 3, 6, 9 tane var. Geri kalanlar zaten titan ve balıt karıncalar.
Abi sen geldin hiçbir şey olmadı. Ben varım 50 binlik geldi arka arkaya.
Oğlum sen 10 tane yumurtayı nereye topladın? Bu ne? Altın titan, altın titan. Dur bunu ben alayım, bunu ben alayım. Altın titanı ben aldım.
Abi bir sürü 50 binlik arka arkaya geldi.
Dur şunu almam lazım. Kristal, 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 kristal. Hop ver. Ertuğrul benim hemen bunları da kolonime koymam gerekiyor. Bir dakika. Şimdi ben yeni titanlardan bir tanesini sileceğim arkadaşlar. Kristal koyacağım. Yeni titanlardan bir tane daha siliyorum. Altın titan vardı çünkü onu koymam lazım. Aha altın olan buydu. 20'ye 9. Evet, altın olanın gücü diğerinin 2 katı oluyor. Güzel. Şu anda fullledim, keyfim yerinde. Ertuğrul'un koloniye bir bakalım şimdi. Ertuğrul sen de 49 olmak üzeresin. 50 olacaksın ve maksimum seviyeye ulaşacaksın.
Alacağım tabii.
Bakıyoruz şöyle bir. Oğlum sende 3 tane dandik karınca var. Bunlar ne, hala bunları tutuyorsun? En dandikleri hem de.
Aa görmemişim.
Kaldır hemen Ertuğrul. Bu ne rezillik ya. Bakalım yerlerine Ertuğrul ne koyacak? Ertuğrul'da çok fazla kristal ve altın karınca var. Bende bu kadar yok. Ama Ertuğrul'da hiç royal yok. Bende var. Ertuğrul şu anda koloniyi düzenledi ve inanılmaz fazla. Oğlum sen bu kadar diamond altın karınca bulmuşsun bir de. Bunu nereden buldun oğlum sen?
Bende bir tane de diamond yok. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Hiç bulamadım ben. Ertuğrul'da çok fazla kristal var. Kristallerin tanesi 3 milyon bu arada. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 milyona kristal almışsın sen.
Baya bir para harcadım bunlar için.
Evet öyle gözüküyor zaten. Titanlardan da bayağı az var. Bende daha fazla titan var. Başarılı. Peki 50 seviye olmana ne kadar var? Göster bakayım. Yarısını doldurduğun sayılır. Ertuğrul'un altın koloniye dönüşmesini yukarıdan seyredeceğim ben. Çalışın oğlum çalışın. Kardeşim 50 seviye yapın. Hadi bakayım. Ben var ya 65.000 XP daha toplamışım 50 seviye olduktan sonra. Yani şu an var ya 52-53'te olmuştum. Ama kristal gelmişken almamazlık da yapamayız tabii ki.
Tabii ki de al.
Oo, bir tane daha kristal geldi, ben onu da çektim. Titanlar artık en dandik karıncamız titan olduğu için onlarla da vedalaşacağız hatta.
Yani çok iyi dedik başta ama.
Vallahi başta iyiydi, hakkını yemeyelim de şu an kusura bakmayın. Ha, bir tane daha kristal. Oğlum bu ne ya, arka arkaya 3 tane kristal çektim ben ha. Hemen gidip şu kristalleri de koyalım titanlarla vedalaşıp. En düşük seviyeli titanları siliyorum. Bunu sil, bunu sil. Şurada bir titan varmış. Bunu sil ve yerlerine kristalleri şu şekilde koy. Uy, parıl parıl oldu burası. Ertuğrul %80'ini tamamlamışsın bak. Bir anda sen de benim gibi maksimum seviye koloni olacaksın.
Ben şu an bunları bırakıyorum ve olmasını izliyorum.
Ertuğrul tam böyle kraliçe karıncanın tahtından izleyebiliriz şöyle. Oyunda keşke karıncaları kapıştırmak olsaydı, senin kolonini paramparça etseydim Ertuğrul ya.
Abi asıl ben ederdim o.
Oğlum bende 2 tane kraliyet karıncası var, senin haberin var mı?
Bende de bir sürü kristal var.
Fena bir kapışma olurdu. Ertuğrul'a bakıyorum artık çok çok az kaldı. Hadi karıncalar daha hızlı çalışın.
Ve maksimum seviye.
Helal olsun be kardeşim be. Oyunu bitirdik. Sonuna kadar gittik. En pahalı karıncaları da aldık. Maksimum seviyeye de ulaştık ve videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.